Kentin geçmişine ışık tutan Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı'na bağlı olarak önemli araştırmalar yaparak belgeleri kullanıma sunan Gaziantep Kent Arşivi ve Araştırma Merkezi yeni serisinin ilk kitaplarını tanıttı. on ciltlik bir külliyat olması planlanan Cumhurbaşkanlığı Osmanlı Devlet Arşivleri belgeleri ışığında Ayıntap serisinin ilk kitaplarının lansmanı Panorama yirmi beş Aralık Müzesi'nde yapıldı. Lansman programında konuşma yapan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Erdem Güzelbey, iki bin on sekiz yılında kurulan Kent Arşivi ve Araştırma Merkezi'nin çalışma alanlarına değinerek şunları söyledi.
Keyvan Bey pasajının olduğu yer esasında e, o dönem gelen Keyvan Bey'in e, bir eserleri. O dönemde gelen böyle beyler de var. İşte Keyvan Bey, Handan Bey, e, Mikail Bey, e, Abdülkadiriye Medresesi'ni kuran e, bey. E, bu, bunları da e, biliyoruz. Yani biz yaşadığımız esasında şehir ve kentte bellek olaraktan iç içe yaşıyoruz ama bunun farkında değiliz. Bu farkındalığı da oluşturmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda da bir dergi çalışmasına da başladık. Bu dergimiz de Gaziantep Bellek Dergisi. Bu dergide de hedefimiz hakemli bir dergi olması. Ee, bir ya da iki yıl sonra bir hakemli dergiye dönüşmesini hedefliyoruz. Bu kapsamda da geçen yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kapsamında bu belleğimizi on farklı disiplinle, e, yazarla bir dergi çıkarttık. E, Haziran iki bin yirmi dörtte de ikincisini çıkartacağız. Her sene iki e, dergi çıkartmayı hedefliyoruz. Sizlerle birlikte Gaziantep'i hafızasını yaşatmaya ve yeni nesile geçmişimizde doğru bir bağ kuraraktan anlatmayı hedefliyoruz. Hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Saygı ve selamlarımı sunarım.
Sevgili gençler, şanlı, kahraman, gazi neslin torunları. Bugün atalarımızın yaptıklarını yeniden anlatacağız. Biliyorum ki biliyorsunuz zaten. Ama belki farklı pencereler açmak mümkün olacak. Çünkü ben biliyorum ki şu an burada ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm diyen gençler var.